Merhaba dostlar, The Crew kanalına hoş geldiniz. Bugün fifa yirmi üç kariyere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Evet, ilk maçımız Galatasaray'la olacak. Takım birazcık yorgun ama sıkıntı yok. Fenerbahçe Galatasaray maçı başlıyor.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Kadıköy'de taraftar stada yürüyor.
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion.
Büyük bir coşku var. Her sezon beklenen o önemli maçlardan Fenerbahçe Galatasaray.
Stay with us. We'll have all the action for you live right here on E A T V.
Türkiye'nin El Klasikosu. Bu spikerler öyle söylüyor. Haydi bakalım. Ya ama Fenerbahçe Galatasaray maçı bu kadar erken saat oynanmaz ya.
And so the battle commences.
Oh oh oh.
Still trying to make something happen. Nicely blocked, but he's got to get rid of it.
Aa. Hayır.
And off the bar that time.
Oh.
Defensively.
Pedro güzel noktada kaptı.
He's got to have a go here.
Pedro üstten dışarıda.
Well, I think it's fair to say he... Van Aanholt. On to Torreira.
Hop. Uf.
Mertens! They got a good palm on it.
Altay helalsin.
Cleared away comprehensively.
Kötü pas, kötü pas, çok kötü pas.
Well, a strong glove on the ball from the keeper.
Altay çok iyisin.
It's Osayi Samuel.
Attın Pedro'ya. Çok iyi. Pedro. Valencia koşarsa Valencia.
He's in behind.
Valencia. Valencia.
The first goal in the derby, and a special moment.
Valencia. İşte bu. İşte bu kadar. Kontra ataktan etkili geldi Fenerbahçe.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
Valencia ile golü buluyor.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Güzel.
What an emphatic finish that is.
Lincoln'e şöyle bir orta açalım.
Now let's see about the cross.
Lincoln içeriye
Well, it wasn't a taxing save.
fazla yavaş gitti.
Danger.
Emre Mor. Emre. Önün boş yakaladı Emre. Valencia'nın koşusu var. Valencia'ya doğru. Valencia aldı topu gidiyor.
Might be a chance here.
Önü bomboş. Valencia. Valencia.
On his own with only the keeper to beat, but he's missed it, Stuart.
Valencia. Üstten çıktı. Ah.
Willian Arao.
Arao'dan Pedro'ya. Pedro'dan Lincoln'u görür mü?
Really nice ball.
Lincoln'u gördü şimdi. Lincoln. Lincoln.
Oh, how on earth has he missed that?
Offside.
What a glory.
Offside.
Plenty of support here. Torreira.
Yemeyelim. Yemeyelim.
This could level it.
Hocam offside yok mu ya?
And it is the equaliser.
Gerçekten mi ya? Allah.
Parity now. And who's to say what's going to happen next?
Fena boşluk yakalıyorlar ya. Genel olarak yani N P C'ler fena boşluk yakalıyor. Vay vay.
Well, just Look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish.
Bir şekilde offside çizgisi hep bozuluyor ya.
That's a nice goal.
The first half here comes to an end.
Taktiksel değişikliğe mi gitsek acaba? Aa bak bu fena değilmiş. Bunu bir deneyebiliriz. Lincoln yerine İrfan'ı almayı planlıyorum. İrfan bir gelsin bakalım. Emre yerine de Sadık'ı mı alsam acaba diyeceğim de Sadık o kadar hızlı değil. Onun kadar hızlı olan Rossi var ama o da sol kanat. Bruma sağda da oynuyormuş. Tamam şöyle yapalım. Rossi alalım. Rossi yerine Bruma'yı değiştirelim. Bir de böyle bir deneyelim bakalım. Hop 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 hop.
And now passing it through.
Hop. Altay.
Oh, it's gone in.
Ne oluyor?
And that will be written down as an own goal.
Abi çok saçma.
No wonder he's hanging his head.
Ya böyle bir bug olamaz ya. O top nereden geçti? İzlemek istiyorum, dur.
Well, here it is again, and quite clearly that's an own goal. He's a bit unfortunate, really.
Bak kaleci orada yatmasa, bıraksa oyuncuya. Abi ayağının içinden geçmiş top. <laughs> Ya şaka gibi ya.
So on with the match.
Of FIFA of.
two one is the scoreline. What's going to happen next?
Bitirdin bizi.
A really sumptuous ball.
Offside. Hocam offside yok mu?
Can he put it away? Chance maybe.
Uf. Helalsin. Çok iyisin Altay. Abi.
Well, we have thirty minutes to go.
Boş o.
Beautifully disguised ball. Oh, what's he gone and done?
Yo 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 yo. Hey yo.
Icardi.
Hey yo.
Icardi!
Aa, Altay.
And he's certainly in the mood for his second.
Well, he's certainly looking a threat. He looks so sharp today.
Karşısı altı kişi geliyor. Bizimkiler defansa üç kişi geliyor ya.
Played over. And there it is, the goal they wanted for security.
Aa, tutun ama artık onu da ya.
They lead by two now.
İnanılmaz ya.
They can breathe that. twenty minutes remaining.
Çok güzel.
Well-timed tackle.
Pedro. Aa hocam.
And on you go, says the referee. Advantage. And that pass could be troublesome.
Çok güzel. Valencia, Valencia, Valencia attı.
A goal! It's very much game on here.
İki oldu. Al topu. Al topu al. Topu al. Havada duruyordu. Valencia attı, iki oldu.
three two it is. Who would have predicted that before a ball was kicked?
Hadi biraz baskılı oynayalım hadi. Çok güzel. Hata yaptılar. Rossi bıraktı Valencia'ya. Valencia'dan çok güzel pas Pedro'ya.
Full looking ball.
Pedro, Pedro!
He just needs to keep a cool head.
Pedro attı, üç üç oldu.
What an astonishing few minutes.
Arka arkaya iki gol Fenerbahçe'den.
Completely out of it. It's all square again. Can you believe it?
İşte bu ya. Görmek istediğimiz şeyler ya.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Bu kadar abi.
Good vision to set up the chance.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Saçma sapan hatalardan gol yiyoruz ya. Bak arkada birileri sürekli offside'ı bozuyor.
Mitsuo.
Niye o kadar öne açılıyorlar ki?
On the attack as there to be late excitement. Mertens. Is he going to put it away?
Altay. Helalsin oğlum.
Well, there is a fine goalkeeper in action.
Well, you're absolutely right. That's great goalkeeping at a very important time.
And there's the delivery. Still alive.
Uf. Çok iyi Altay. Biz de o.
Well, it came to nothing in the end.
Yapma.
Mitsuo. Oh, great play.
Lan oğlum müdahale.
Can he put them in front?
Alo.
A goal!
Defans.
They've done it on the rivals' home patch. Will that be the decider?
Şaka mı? Daha maç bitmedi. Neye bu kadar seviniyorsunuz? Dur. İzlemek istiyorum ya. Bak hatayı göstereceğim size. Söyleyeceğim. Oyunun hatası.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and the finish is clinical.
Her şu Salah'a geçmek istediğimde arkadaki oyuncuya benim kontrolümü attı.
He just makes it look so easy, doesn't he?
İnanılmaz ya. Ruma.
And teammates around him.
Henrique sağda. Henrique. Bıraktı geriye Pedro. Pedro.
Oh, that's a really good run.
İçeriye baktı Pedro. Pedro'dan bir orta.
And played in. Well, it wasn't quite as good as it looked when it...
Pedro'nun orada ne oluyor abi? Bir dakika bir şeye bakmak istiyorum. Bu ne? Benim ayarladığım taktik bu değil. Bu ne abi? Böyle bir taktik yok ya. Joan Pedro neden ortada arkadaşlar? Bak top kaybından sonra pres falan yapmış. Yani benim ayarladığım taktik bu değil. Bu neden böyle? Çok saçma ya. Bunu bilen biri varsa lütfen yorumlara yazsın ya. Hayret bir şey. Ondan sonra gol atamıyoruz. Atamayız tabii. Vallahi saçma sapan kaybettik ya.
And there goes the final whistle. It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Oyun kendi kendine takımı değiştiriyor. Kalecinin içinden top geçiyor. Yani artık FIFA yirmi üçsün sen ya. Bunların olmaması lazım. Ne, ne saçma bir şey. yirmi ikide bile böyle hatalar görmedim ya. Evet, Fatih Karagümrük maçı. Bunu simülasyonla oynayacağım ama hızlı simülasyon değil. Maçı izleyelim bakalım. Ne oluyor ne bitiyor ona göre olmadı müdahale yaparız. Valencia yerine Batshuayi mi koysaydım? Neyse biraz daha dinlensin o. Önümüzdeki maç daha önemli. Avrupa Ligi maçı.
And now they get the ball rolling.
Hadi bakalım. Sarılar biziz.
Will he find the net? And a goal! An early boost for them.
Oho, daha ilk dakikadan.
The first goal of the game. They're off and running.
Beyler.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Bu takım bu kadar kötü olamaz ya.
Who can he pick out? And an astute piece Defending.
Defans çok boş.
This is looking threatening,
Defansta o kadar boşluklar var ki.
but nothing comes of it.
Anlatamam.
Good defending it was.
Ara transfer döneminde defans mı transfer etsem acaba?
And in with a real chance.
Ama hiç oyuncu bilmiyorum ki. At.
And a goal to level this contest.
Ah şöyle vurma. Helal.
All even. So back underway. They've levelled it at one one here. Good vision. Can he get onto this?
Tut onu. Tut.
Happy to take on the shot. Oh, he saved it well.
Altay güzel.
And short it is. Adnan Ugur. Borini. Looking for that final pass.
Kapatın önünü.
Looking for the goal that would put them ahead.
on altı numara içeri kaçtı bak.
And space to cross it.
Kapa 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 kapa.
Are they going to forge ahead?
Hayır.
And there is the goal to re-establish their advantage.
Bak. Caner attı. Caner Karagümrük'te mi?
So back underway at two one. Tight contest here.
Ha?
No problems grabbing hold of that one.
Ah be yetişemedi.
Salih Dursun.
Taktiği yine değiştirsem mi acaba ya?
Well, fine use of the ball. Offside, a tight one.
Offside. Hadi beyler ya. Hadi ya. Güzel, aç ortayı.
Bruma.
Aç.
This attack looks highly promising.
Vur. Vur.
Splendid defending. Well, he failed to get it away properly. Denied again. So,
İlk yarı iki bir. Taktiklere falan bir bakalım. Top kaybını sürekli baskı yapsak daha iyi gibi olacak. He, ulan bundan dolayı taktik değişiyor. Allah kahretmesin. Ya sen ciddi olamazsın ya. Bunları hep ayarlamak lazım. Bunları yapınca sapıtıyor oyun. Anladım. Tamam. Bu benim bilgisizliğimden kaynaklanıyormuş. Okey. Valencia ile Batshuayi'yi bir değiştireceğim. Lincoln kalsın, Emre kalsın. Daha sonrasında da
well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
İrfan'ı sokarız.
Superb block on the back of the ball from the flank.
Hadi beyler ya.
Well, a short corner here. Danger averted for now, but it'll be another corner taken short.
Defans, defans. Haydi defans.
Ugur. Well, they know they need to stop him. Couldn't grab hold of it. And off the post.
Oo, direkten döndü. Çıktı.
He got nothing but ball. He's conceded the corner.
E haydi ama artık yeter. Kaçıncı korner?
Well, no danger now.
Bak, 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 bak. Uzaklaştırmaya bak. Heh, güzel.
No, high quality defending.
Evet, çok güzel.
Oh, a nice looking pass.
Çok güzel. Çok güzel.
And Batshuayi is in here.
İşte bu. Bu kadar. Bu kadar ya.
In it goes! The leveller!
Batshuayi iyi ya.
Thrilling stuff here.
Well, back underway here, and they've split. Oh, big chance! And a goal! Another one!
Let's go.
Two in quick succession. No wonder they're celebrating.
üç iki hadi.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Çok güzel. Kaptırdık orada.
So deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
Ha, korner güzel.
Still not clear. No problems for the keeper.
Kalede kaldı.
Being pressed and pressed high. Dangerous looking through ball.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
And a goal to level it up late on here.
Kimi durmaz.
Just look
Dur. Ne oluyor? Aa, sapıttı.
at the reaction.
Oyuncu değiştiremiyorum.
Back underway, and quite the story being written in this one. Three all. On the attack.
Hadi.
Is this... Oh, they've done it!
Let's go. Let's go.
They've forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Çok güzel. Hadi full defans. Hadi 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 hadi. Full defans hadi.
Neither side shy about shooting in this match.
Yemeyin artık. Yemeyin. Yeme. Bak iki dakika kaldı. Ne olur. Oh, bitti.
And that is that. The referee blows his whistle for full time.
Tamam. dört üç. Uuu, oğlum. Lige ne olmuş ya? Evet dostlar, dün elektrik kesildiği için maalesef kaydı yarım bırakmak zorunda kaldım. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önümüzde Dinamo Kiev maçı var. Bu maç bizim için çok önemli. Bu maçı ne olursa olsun kazanmamız gerekiyor. Ee, dün ben taktiği değiştirmiştim ama sonrasında çok da emin olamadım. O yüzden tekrardan ben dörtlü defansa dönmeyi planlıyorum. Hatta şu şekilde yaparsak daha iyi olacaktır. Ona göre de bir takımımızı düzenleyelim. Evet, kadroyu ayarladık. Bakmak istiyorum şöyle bir. Taktiğimizde herhangi bir sıkıntı yok. Tamamdır. Haydi o zaman maça geçelim ama formalar birbirine çok benziyor. Evet, bunu bir değiştirelim. Tamamdır.
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
Ülker Stadyum'da Fenerbahçe Dinamo Kiev'i ağırlıyor.
And we've got Europa League group stage action to look forward to this evening.
Fenerbahçe için önemli bir maç. Bu maçı kazanırsa ligde, daha doğrusu grupta ikinciliğe
It's Fenerbahce, and they face Dynamo Kiev.
Well, I can't wait for this one, Derek.
çıkacak.
We've got a cracking atmosphere, two good teams and a perfect...
Rövanş maçlarında da güzel bir avantaj elde etmiş olacak. Haydi bakalım.
Vladislav Supriaha. Oh, a perfectly timed pass.
Bizde o, bizde o, bizde o, bizde o.
They've got it now. What can they do?
Hop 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 hop.
Oh, a save right out of the top drawer.
Abi şu topu uzaklaştırın gitsin.
Super stop to jump in front.
Kapa önünü.
Excellent block.
Tamam, yetiştik.
He takes aim. Terrific block. In the opinion of the referee, that is a penalty.
Ya hayır hocam ya. Hocam. Hocam. Ya.
Şanssızlık.
Can he make it one nil? And the penalty is converted. A goal it is. And now he can exhale.
Şanssızlıktı, buna yapacak bir şey yok. Çok güzel.
Not to be advised giving the ball away in that position.
Vur.
Bruma! Oh, did so well to deny him.
Ya nasıl kaçırırsın onu? Çok güzel.
Well, wilting under the pressure, and now they try to go forward.
Arao. Arao.
They take it short and crossed in there.
Yapma.
What a vital intervention.
Hocam şaka mı ya?
And the referee doesn't hesitate.
<laughs> Abi
That is a spot kick.
aynı yere atmaz herhalde.
Can they extend their lead?
Dur lan da aynı yere attı.
And in it goes, as coolly as you like. Never in any doubt from the spot.
Things have to change in the second half if they're to turn this around.
Arao Bruma'ya baktı. Bruma'nın koşu yoluna. Bruma aldı topu, gidiyor Bruma.
A real opening now.
Bruma ileride boş, Bruma.
Can he find the net?
Bruma, Bruma.
And there it is.
Farkı bire indirdi Bruma.
Still life left in this game.
İlk yarıda
And they have the momentum now.
bir gol bulduk. Güzel.
So back underway. And with that, the first half draws to...
İlk yarı iki bir. Bunu eşitler hatta öne geçeriz. Emre'nin yerine Rossi'yi alacağım. Arao Perez'in yerini alacağım. Onun yerine de Crespo'yu alacağım. Dedik, böyle bir değişiklik yapmayı planlıyorum. Sol beki alabileceğim. Emre aslında sol beki alabilirim ama yok ya, bayağı düşer. Gerek yok. Zayk altı yiyormuş. Serdar'ı koyarsak eksi yedi yiyor. Arao'yu koyarsak oraya kaç yiyor? Eksi üç yiyor. O zaman şöyle yapalım. Bir de böyle bir deneyelim bakalım. Aradan kaçacak, aradan kaçacak. Tamam, güzel, offside düştü.
It's there for him.
Biz de o. Yapma, yapma, yapma.
Can he put it away here?
Altay çok iyisin.
And danger still.
Ya. Hop.
And the flag had to go up. It wasn't close.
Ne oluyor ya?
So making the substitution now.
Defans uyuyor, uyuyor.
Between the two sides. Obviously the goals, but his movement too.
Arao.
He's causing the backline all sorts of headaches.
Pedro bıraktı Lincoln'e. Lincoln bıraktı Batshuayi'ye.
Oh, hang on, Stuart. Big chance here.
Batshuayi vurdu.
Oh dear.
Direkten döndü.
Touched onto the woodwork.
Aa.
Time for a change then.
Arao. Verdi sola. Rossi, ondan Lincoln, ondan Pedro, ondan Batshuayi.
Joao Pedro.
Batshuayi boşta kaldı. Boş.
Tremendous ball played through.
Batshuayi attı iki iki.
And a goal! My goodness, they've changed the course of this game.
Al topu al. Atacağız daha, atacağız. Devam.
Level now.
Well, here it is again, the through ball.
And a chance to whip it in here.
Engelleyelim onu. Yani onu engelleyelim. Orta açamasın o.
But nicely executed defensively.
Tamam, çok güzel Salah'ı. Çok güzel Bruma.
Well read to put an end to that attack.
Devam. Devam, devam, devam.
Can they do something positive on the counter-attack?
Batshuayi'ye bir pas. Çok şey Lincoln'muş o. Lincoln'e bir pas.
Defenders need to cover.
Lincoln.
Can they forge ahead?
Pedro'yu gördü. Pedro. Ca Pedro.
Oh, we have just witnessed a Special moment.
üç oluyor.
Pure quality.
Daha devam edeceğim dedi, aldı topu.
Well, here it is again. And what can you say about this?
Hey.
That's a great...
Var mı çıkmadı.
Can he find the right pass?
Koşu var, koşu var, koşu var. Onun önünü.
Still trying to make something happen.
Yapma.
Great reflex action.
Altay helalsin.
Well, that should have been a goal.
Çok güzelsin Altay. Sakin, sakin. Crespo. Batshuayi gördü.
Oh, he's really opened them up here.
Batshuayi. Batshuayi. Kaleye baktı Batshuayi.
Oh, what a fine save and a timely one, Stuart.
Sert bir şut. Kaleci çıkardı.
Well, that does give them some hope because that would have been the end.
Asalete bak be.
So the corner played into the box.
Bir kafa.
In it goes to increase their advantage.
Yes! Serdar Aziz.
And will that be the goal that ends up securing it for them?
Türkiye'nin Sergio Ramos'u. Fena linç yiyeceğim.
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area, but how is he allowed that much time and space?
Bruma'dan güzel bir orta geldi.
He doesn't even have to shot to head it in.
Serdar Aziz.
It's a good finish, but terrible defending.
Altay, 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 Altay. Tamam.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Oh.
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end because they were tactically superior, had better individuals, and were always a threat going forward. It was a really good performance and a good result as well.
Well, you know, when our colleagues in the newspapers come out with their grades for this match,
Güzel, güzel. dört iki aldık maçı. Evet dostlar. Bu önceki bölümün devamıydı zaten. Onda dediğim gibi yarım kalmıştı. Bu bölüm bu kadardı. Şu anda puan durumumuz ligde sekizinciyiz. Avrupa Ligi'nde de grupta ikinci olduk. Önümüzdeki hafta Başakşehir'le maçımız varmış. Başakşehir'de büyük ihtimalle evet altıncıymış. Bakalım, Başakşehir maçı da önemli maç. Galibiyetlere devam edeceğiz. Oyunu çözemememden kaynaklı Galatasaray maçında sıkıntı yaşamıştık. Keşke o zaman elektrik kesilseydi ya. Neyse. Olur böyle şeyler. Bunun rövanşı da var. Sıkıntı yok. Rövanşını da kazanırız. Sonraki bölümde görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.